Mutlu günler sevgili seyirciler. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Kent ve Mimarlık. Kent ve Mimarlık programını Doğu Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Ercan Hoşkara ile birlikte yapacağız. Her hafta bir başka konuk alacağız. Tabii ki kentle, mimarlıkla ilgili bir başka konuk alıp hem akademik açıdan hem de sektörel açıdan değerlendirmelerde bulunacağız. Bu haftaki konuğumuz Kıbrıs Türk Mühendis ve Mimar, Mimar Odaları Birliği'ne bağlı Kıbrıs Türk Şehir Plancıları Odası Başkanı Sayın Doktor Can Kara. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam size de hoş geldiniz diyelim D A Ü T V stüdyolarına.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun hepimize.
Hayırlı
Hayırlısı olsun.
Umarım.
uğurlu olsun yeni programımız inşallah. E, biliyorsunuz programımızda bundan sonra e, dediğimiz gibi kent ve mimari açıdan e, farklı konuları tartışacağız. E, sektörden e, konuklarımızla birlikte. Umarız e, faydalı, güzel, eğitimci, e, güzel bir program olur deriz. Teşekkür ederiz. Evet Sayın Doktor Can Kara, e, tabii siz şehir e, oda, e, Şehir Plancıları Odası Başkanı oldunuz.
Odası.
Hayırlı uğurlu olsun yeni e, başkanlığınızda, başkanlık, başkanlık sürecinizde.
Evet. Teşekkür ederim.
E, şehir plancıları çok da konuşulan, e, çok dile getirilen bir meslek dalı değil aslında uzmanlık alanı baktığınızda ama e, bunun varlığını da bilen insanlar var. Ne yapar şehir plancıları? E, nedir görevleri? Planlama nedir? Aslında programımızda da planlamayı konuşacağız bugün sizinle.
Ha.
Evet, şehir plancılarının görevleri nedir acaba?
Teşekkür ederim davetiniz için. Hayırlısı olsun yeni kent mimarlık programımız. İsmim Can Kara. Şehir plancısıyım.
Hı hı.
Şehir plancıları ne yapar sorusunu şöyle yanıtlayabiliriz. Kıbrıs'ta şehir plancıları ne yapar onu söyleyelim. Kıbrıs'ta daha çok şehir planlama dairesinin bünyesinde ve elli beş seksen dokuz İmar Yasası'nın belirlemiş olduğu bir çerçeve vardır.
Hı hı.
O belirlemiş olan çerçevede ülkesel fizik plan, imar planları, çevre düzeni planları, öncelikli alt planlar, imar emirnameleri gibi veya diğer emirnameler dediğimiz planlama koşulları hazırlar şehir plancıları.
Hı hı.
Tabii ki bunu yaparken planlama makamının verdiği güce göre yapar.
Hı hı.
Yerel yönetimlerde çalışabilir şehir plancıları ki bu yerel yönetimlerde çalışan şehir plancıları bugün saydığınızda iki üç kişiyi geçmez.
Hı hı. Çok yok yani yerel yönetimlerde, evet.
Evet, maalesef ki belediye personeli yasasına göre şehir plancısı kadrosu tanımlanmıştır.
Hı hı.
Nasıl ki mimar, mühendis kadroları tanımlanmıştır. Bizim şehir plancılarımızın da kadrolarının tanınmasına rağmen pek fazla bir aktif olduğu söylenemez.
Hı hı.
Aslında şehir plancıları K K T C'de ne yapar? İşte bir insanın arazisine, belki Ercan Hocam beni daha doğrular. Bir insanın arazisindeki yapılaşma hakkını ve ne tür bir yapılaşma yapacağını belirleyen emirnameler ve imar planı kavramında kalmıştır yani bizim şehir plancılarımız maalesef günümüzde.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki şehir plancıları bunu yapmaz.
Danışmanlık yapıyor fiilen e, diyorsunuz ama plan yok.
Evet. Evet, maalesef. Yani aslında belli alanlarda plan var. Bugün planlı alanlarımız çok azdır. Onu da söyleyelim. Hani halkımız bilgilensin. Sonuçta Lefkoşa imar planı vardır.
Hı hı.
Alayköy Lefkoşa Hamitköy'e kadar uzanır.
Hı hı.
Girne emirnamesi vardır. İkinci bölge emirnamesi, birinci bölge emirnamesi. Bunlar Akdeniz köyünden tutun da işte ta Çatalköy'e olan kısma kadar emirnamelerle geçirilmiştir.
Hı hı.
Tatlısu emirnamesi vardır. Çok az bir bölgedir. Bir de Karpaz emirnamesi vardır. Benim bildiğim. Bir de Boğaz emirnamesi son hazırlanan.
Evet. Evet.
Bunların dışındaki alanlarda aslında plan üretmez şehir plancıları. Fasıl ve...
Yani bu bahsettiğiniz bölgelerde sadece planlar üretilmiş, bu emirnamelerde diğer ülkenin diğer alanlarında henüz bir plan yok gibi görülüyor.
Evet. Henüz bir plan yok ve plansız idare ediyoruz maalesef. Fasıl doksan altı dediğimiz yollar ve binalar düzenleme veya yol ve binalar koşullarını düzenleme yasasından ki İngiliz döneminden kalandır.
Hı hı. Hı hı.
Çok eski bir yasadır.
Evet.
Çok da sağlıklı bir yasadır bence. Onu da bozduğumuz anlar olmuştur yani imar planları ve emirnamelerden. Bunların detaylarını sonra konuşuruz tabii bilgi vermek açısından. Genel olarak K K T C şehir plancıları böyle bu işleri yapar.
Hı hı.
Ancak İngiltere'ye baktığınızda da Avrupa'ya baktığınızda veya Türkiye'ye baktığınızda, Türkiye'de örnek verelim, serbest şehircilik büroları vardır. İmar planlarını serbest olarak da kendi mesleğini icra edebilir. Yani practitioner dediğimiz, yani aslında uygulamacı şehir plancısı olan Türkiye, işte İngiltere ya da Charter Town Planner kayıtlı şehir plancısı dediğimiz insanlar çok farklı meslekler yapar.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin bir kentin merkezini rejenerasyon projesini yapabilir. Tamamen silme baştan bir kent projesi yapabilir. Tabii ki.
Kaldı ki artık çocuklarımız şey internet bilgisayar aracılığıyla bile şehir kurabiliyorlar değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Hani
SimCity
Oyunlarda var, evet.
baktığınızda oyunları da vardır.
oyunlarından. Evet.
Ee, bu da çok önemli bir iş aslında baktığınızda değil mi? Bir şehri baştan aşağı kurmak da bu İngiltere'den bahsediyoruz bu anlamda.
Evet. Tabii ki yani Abu Dhabi'de bunun örnekleri vardır. Tamamen çöl olan bir şehri sıfırdan yarattıkları yerler vardır.
Evet, evet.
Dünyanın birçok yerinde vardır. Yalnız şehir plancılığı.
Bir Las Vegas mesela geliyor aklıma, bir çölün ortasında bir şehir kurma. Mesela o da öyle bir şey miydi acaba? Hani kurgulanmış bir konu.
Yani onun konuda bir bilgim yok. Yani ben okuduğum şeylerden birkaç
<laughs>
Şimdi
örnek verebilirim. Belki Ercan Hocam daha farklı örnekler de verebilir. Yani bizim yaptığımız meslek böyle algılanıyor.
şimdi
Hı hı.
Halbuki bizim yaptığımız meslek bu değil gerçekte. Yani trafik planlarından tutun, taş ocağı planlamasına kadar, çevre planlarına tutun, turizm girdili kalkınma planlarına veya koruma planlarına kadar, Birçok planı uygulayabilir şehir plancılar.
Hı. Hı Park, bahçe, nerede apartman olacak, nerede park olacak, nerede sosyal hayat olacak, nerede belki market olacak, bunlar da var mıdır içinde?
Evet. Evet. Açıkçası mekanı planlayan kişidir şehir plancıları. Tabii ki bunu yaparken yalnız da yapmaz.
Hı hı.
Onu da, onu da herhalde birazdan açacağız.
Tabii.
Kentsel tasarımcılar, mimarlar, ekonomistler, birlikte sosyalistler.
Hı hı.
Yani sosyoekonomik analizi olmayan bir ülkede plan üretiyoruz. Neye göre? İşte belli parselasyon projelerine göre detaylandırırız. Genel olarak şehir plancıları bunları yapar aslında.
Buyurun hocam, siz nasıl anlatacaksınız?
Ben aslında e, mimarlar mimarlar ne iş yapar
Tamamlayıcı.
Kısmını, evet.
e, kısmından başlayayım da e, şehir plancılara doğru e, gidelim.
Uzanalım.
Belki e, vatandaşlar daha rahat kavrayabilir.
Hı hı.
Çünkü aslında e, vatandaşın mimarla e, doğrudan bir diyaloğu ilişkisi hep var ama şehir
Evet.
Evet.
plancısıyla e, yok. Ve şehir plancısının e, ne iş yaptığını ve ne iş yapabileceğini aslında kavramakta da güçlük çekersiniz. Çünkü günlük hayatınızın parçası e, değil şehir plancıları.
Evet.
Şimdi ama mimar var hayatınızda. Nerede var? İşte bir ev yapacaksınız.
Hı hı.
E, bir arsanız e, var e, ve mimar ihtiyacınız var. E, ne yaparsınız peki? Gidersiniz e, işte bir arsanız varsa e, mevcut arsanızın yerini tapu vaziyet planıyla ve e, tapusuyla beraber mimara e, ver, verirsiniz.
Hı hı. Mimara götürürüz.
Evet.
Ve bu aşamadan sonra e, dersiniz ki benim şöyle şöyle ihtiyaçlarım var. Yani benim iki, ço- iki, iki, evet, iki çocuğum var benim.
Ev anlamında. Evet.
İki yatak odası istiyorum çocuklar için.
Evet.
Bir ebeveyn yatak odası ihtiyacım e, var. Biz mutfakta vakit geçirmeyi çok e, seven bir e, aileyiz. Ailecek e, de uzun e, vakit geçiririz ve yemeği de mutfakta, ayrı bir yemek odasında değil, mutfakta e, yemeği e, severiz. E, güzel havalarda da mutlaka, mutlaka bahçeye çı- çıkmak isteriz ve e, uygun olduğunda da mangal e,
Bahçede otururuz.
Yapmak
keyfini yaşamak isteriz. Arkadaşlarımız da gelir ve bazen aile toplanır, işte doğum günlerinde e, on iki kişilik masalar, e, yirmi kişilik masalar kurmamız e, gerekir. Ve böyle bahçemiz de e, büyük olsun, bu buna da imkan versin. Bir ihtiyaç tanımlıyoruz değil mi?
Hı hı.
E, İşte çocuklarımızın odasında e, okuyor çocuklar, ilkokula e, gidiyor. Bir çalışma masası e, olsun, küçük bir kitaplık e, olsun.
Yani ihtiyaçlara göre e, mimarın da işte kendi e, düşüncesiyle bunları bir araya getirip oluşturduğu bir proje aslında baktığınız.
Şimdi bu, evet. Evet, şimdi e, böyle bir ihtiyacı karşılamak için mimar e, hem bir planlama yapar hem de bir tasarım ortaya koyar.
Hı hı.
Ve binanın e, görünümü de e, ortaya e, çıkar. Ve e, bir ailenin yaşam mekanı hem içeride hem e, bahçesinde oluşmuş e, olur.
Evet.
Ama e, olay Burada bitmiyor. Yani evin dışına çıkıyoruz. Bizim ihtiyaçlarımız e, işte mahallede, sokakta e, komşularımızla diyalog kurabileceğimiz, çocukların e, diğer aile çocuklarıyla bir araya gelip e, parklarda oyun oynayabileceği, her sokakta ve her ma- mahallede belki bir park olması gerekiyor.
Hı hı.
Bir market olması e, gerekiyor. E, bütün e, şimdi
Hangimiz yaşadık ki öyle parkları olan mahallelerde, değil mi baktığınızda? Ama olması gereken şeyler bunlar.
yaşamadık, ya, ya, yaşamadık ama ben şimdi ihtiyacı e, e,
Evet. Söylüyoruz.
Evet.
tanımlıyorum. Ondan sonra herkesin arabası e, olmayabilir e, veya her ailede her yetişkine bir araba düşmek zorunda e, değil. Dolayısıyla e, toplu taşıma imkanlarıyla bir yerden bir yere ulaşabilme e, ihtiyacı e, var.
Evet.
O, okullar e, var, hastaneler e, var, kültür merkezleri var, sergi salonları var. Yani aslında bizim ihtiyaçlarımız evle sınırlı değil. Evin
Yani
Evet.
dışına, bahçeye kadar çıkıyoruz ama bahçenin dışında sokağa, mahalleye ve mahallenin ötesinde birçok mahallenin bir araya geldiği kentlere veya yerleşim yerlerine ihtiyacımız var.
evet.
Şimdi bu bir mimarın tek başına yapacağı veya bir parsel üzerinde çözebileceği bir iş değil.
Bir olgu değil.
Konu değil tabii.
Dolayısıyla aslında bir parseli tasarladığımız gibi, bir parseldeki konutu tasarladığımız gibi bir sokağı da bir sokağı da tasarlamamız gerekiyor.
Bölgeyi de.
Bir mahalleyi de tasarlamamız gerekiyor.
Sonra e,
Bunu inşaat firmaları yapıyor aslında ama tabii nasıl yapıyorlar?
e, şimdi
Gelelim ortaya yani.
Yani o açılan parsellere göre yapıyorlar.
şimdi işte o
Yani size diyorlar bu e, sosyal imkanı sunacağız buradan, işte arsa aldığınız takdirde, bu evi buraya yaptırdığınız takdirde, ama hani e, okula varana kadar çıkmıyor yani, hani
Hı hı. İş öyle olmuyor.
şimdi
yolu bir eksik olabiliyor.
İş öyle olmuyor aslında biraz.
Bağlantısı.
ya yapıyor tabii firmalar ama e, burada sorunlar var.
Evet.
Ya, yaşadığımız sıkıntılar var.
Evet.
E, devam edeyim ben bu örnekten.
Tabii.
Şimdi aslında her binanın, yani her konutun dış cephesi e, bir sokağın e, iç yüzü gibi oluyor.
İç yüzü gibi bir şey.
Yani sokağı tanımlayan duvar yüzü e,
Evet.
Hı hı.
oluyor. Ve bu kamusal alan. Yani bir mimar tasarım yaparken aslında bir şahsa özel bir tasarım yap, yap, yapıyor.
Yapabilir.
Aynı zamanda e, binanın dış yüzeyleriyle de kamusal alanı da tanımladığı için e, toplumsal da bir hizmet e,
Evet. Alana da tanımlıyor.
Hı hı.
yapıyor. Ve sokak bu bütünü oluşturabilmesi lazım. Yani bütün konutlar bir sokakta bir araya geldiğinde bizi rahatsız etmeyecek bir bütün ortaya çıkması lazım. Burada da kentsel ölçekte bir tasarım gerekiyor veya sokak e, tasarımı gerekiyor. Aynı şekilde mahalle bir bütünü oluşturabilmeli, bir kimlik e, oluşturabilmeli.
Hı hı.
Burada da bir kentsel e, tasarım, mahallenin kentsel tasarımı e, gerekiyor. Üst ölçekte de bir kent, kent, kentte okullarıyla, hastaneleriyle, her şeyiyle e, bir e, kentin planlanması
Bunların bağlantısı ortaya çıkıyor. Yani ulaşım
Evet.
gerekiyor. Şimdi burada ekonomik boyut da var. Nasıl ki bir ev, siz e, mimara gidiyorsunuz, işte şu şu ihtiyaçlarımız var. Hop dört yüz metrekare e, çıktı.
Evet.
Ama ne kadar e, bütçeniz var? Atıyorum yüz elli bin sterlinlik bütçeniz var. Mimar e, sizi o, o noktada uyarır, der ki yani dört yüz metrekareye sizin arzu ettiğiniz nitelikte bu parayla e, bir konut yapamayız.
Evet.
Dolayısıyla bunun metrekaresini biraz aşağıya e, çekip niteliği yukarıya e, çıkarabiliriz.
Yaptım.
Hı hı.
Dolayısıyla veya e, çok büyük bir arazi aldığınızda e, ve oraya yayılmaya çalıştığınızda yine maliyetler e, yükseliyor ve birçok e, deneyimde aslında paranızla rezil e, olma durumunu yaşıyorsunuz. Eğer eğer evet eğer süreci doğru e, yaşamazsanız.
Evde bir kere yapılıyor değil mi? Yani hani o da çok riskli bir durum. Evet.
Bu bir konutta neyse bir şehirde de aynı e, durumdayız aslında.
Hı hı.
Yani e, yerel yönetimlerin veya e, merkezi yönetimin kaynakları e, var. Bu kaynaklar da aslında alınan vergilerden geliyor. Bütün devletlerde e, bu.
Evet.
Hadi dış e, kaynaklardan finansman da sağlayabilirsiniz. Ama bizim doğru planlama, doğru tasarımla bu kaynağı verimli e, kullanmamız ve yaşanabilir kentler, yaşanabilir yerleşim yerleri e, oluşturmamız lazım. İşte bu noktada ciddi anlamda bir planlama e, gerekiyor.
Geriye, geriye dönüşü olmayan bir durum bir de hani ne kadar aslında hassas ve önemli bir konu baktığınızda.
Evet, maalesef.
Sizin bir sözünüz vardı hocam. Ee, bu son zamanlarda e, şehirlerin işte görünümün görünümü e, inşaat firmalarının elinde. Yani hani inşaat firmaları nasıl e, evler tasarlar, nasıl apartmanlar yaparsa şehrin içine e, o şekilde bir şehrin görünümü oluşuyor ama buna başka türlü bir yönetim el koymuyor değil mi hocam
Evet.
Şehrin şehrin görünümü de, e, şehrin gelişimi
baktığınızda?
Söyle.
de işte tam bu bu noktada planlamanın, e, plansız olmanın sıkıntısı
Evet.
Tısını yaşıyoruz aslında.
giriyor.
Buyurun.
Ercan Hoca'nın aslında şey söylediği bütün aktiviteleri özetlersek aslında bizim bir barınma ihtiyacımız var, bir çalışma, bir de dinlenme ihtiyacımız var.
Hı hı, hı hı,
Bunları da sağlarken bir de bunların eşgüdümünü sağlayacak ulaşım ihtiyacımız var. Aslında şehircilik mesleği sadece bu arazi kullanım fonksiyonları dediğimiz, yani iş, konut, yeşil alan, toplumsal hizmet, konut mahallesi veya sektörel diğer sanayi alanları gibi alanların düzenlenmesini sağlar.
hı hı,
Şimdi müteahhitlerimiz veya inşaat firmalarımız Kıbrıs'ta yapılan şudur. Getirip örneğin bir site tasarımı yapıyorlar. X sitesi çok güzel, Boğaz'da çok güzel yerleşim, çok ucuz konutlar, havuzlu villalar.
hı hı.
Tabii insanlar da buna kanıyor doğrudan. Yani direkt benim çok güzel bir evim olsun.
Fiyatı da cazip gelir.
Fiyatı da çok cazip geliyor. Bu ekonomik güçtür yani kimseyi yadırgayamazsınız.
Evet.
Alırken de şunları sorgulamıyor. Bu evi ben alıyorum.
Hı hı, hı hı.
Barınma ihtiyacım var. İşe gitme ihtiyacımı nasıl sağlayacağım?
Evet.
Güneş alabilecek mi bu ev? Hava sirkülasyonu doğru olacak mı? Kanalizasyon altyapısı var mı?
Evet.
Telefon hattı geliyor mu bu eve?
Su var mı mesela?
Su var mı? Bu altyapıları
Suyu olmayan, suyu olmayan çok şaşalı siteler var biliyorsunuz hani.
şey, evet şimdi göstereceğiz zaten birkaç örnek. Trafiğe nasıl ulaşıyor? Otoyollara nasıl erişiyor?
O da çok büyük bir sorun değil mi?
Bu, bu, evet.
Normalde aslında zaten ülkemizin hani e, yol e, güzergahları aslında hala e, planlamaya çalışılan bir e, ülke konumunda olduğumuz için plansız şekilde ilerliyor değil mi yollarımızda?
Evet.
Hep böyle hani bir gelişi güzel.
İşte bir onu söyleyelim aslında parçacıl, parçacıl siteler var.
Evet.
Yani bugün Magosa'dan örnek verecekse işte Tuzla Ovası'nda yayılan birçok site var.
Evet.
Yani kimisi ne yapıyor müteahhit? İşte Ercan Hocam mesela gidiyor, çok ucuza bir arsa buluyor.
Evet.
Arsayı ona bölüyor, beşe bölüyor, dörde bölüyor. Tabii bunu yaparken de imar planı olmadığı için örneğin Gazimağusa kentinden örnek vereyim veya işte daha önce Güzelyurt'ta olabilir, Boğaz'da olabilir, bu Lefkoşa'da olabilir. İmar planı ya da herhangi bir sirkülasyon ya da ulaşım planı olmadığı için gidiyor otoyolun kenarına dayıyor.